Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'in ilçe kongre takvimi hız kesmeden devam ediyor. Hafta sonunda gözler Karşıyaka ile Çiğli'deydi. Karşıyaka'da mevcut başkan Adnan Alabay, Günsel Sağlam'a karşı, Çiğli'de de mevcut başkan Ali Rıza Koçer, Nihat Gültekin'e karşı koltuğunu korumaya çalıştı. Her iki ilçede de listeler kıran kırana başkanlık mücadelesi yansıtırken zaman zaman gergin anlar, dakikalar da yaşandı. Çiğli'de Koçer'e karşı pankartlı protesto yapılırken Karşıyaka'da ise başkan adayı Sağlam gözyaşlarını tutamadı. İşte sandık başlarından Ege Haber farkıyla özel görüntüler.
Ana muhalefetin Çiğli örgütü sancılı sürecin ardından bugün sandık başına gitti. Kongrede mevcut Başkan Ali Rıza Koçer, Belediye Başkanı Metin Solak destekli Nihat Gültekin'e karşı koltuğunu koruma mücadelesi verdi. İlçe başkanı kürsüye geldiğinde CHP'li gençler Koçer istifa diye bağırdı.
CHP Çiğli İlçe Kongresi işte bu görüntülerle başladı. Divan Başkanı Mustafa Moroğlu ve Belediye Başkanı Metin Solak'ın sözleri ise salondaki gergin havayı yumuşattı.
Divan Başkanı Mustafa Moroğlu sakin olalım çağrısı yaptı.
Ne de Nihat Gültekin'in divan başkanı. İki tane başkan adayımız var. Başkalarını karıştırmıyorum. Ne partilerimin bir kısmının bir divan başkanıyım, ne de partililerimin bir kısmının divan başkanıyım. Ben bütün Cumhuriyet Halk Partili sadece kongre delegelerinin değil, bütün Cumhuriyet Halk Partili üyelerin divan başkanıyım.
Çiğli Belediye Başkanı Metin Solak da partililere seslendi.
Kendi içimizde ilçe kongresinin tatlı çekişmelerini yaşıyoruz. Bunu dışarıdan görenler sakın ha sakın bunlar bölüşüyor, ayrışıyor diye düşünmesinler. Biz hep beraberiz. Biz AKP'nin zulmüne karşı burada bulunan tüm arkadaşlarla hep beraber mücadele edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı olmanın ne kadar zor olduğunu bilmenizi istiyorum. Televizyonlardan izliyorsunuz, basında okuyorsunuz, etrafta görüyorsunuz. Hem Cumhuriyet Halk Partili olup hem belediye başkanı olmak cehennem kazanının içerisinde bir ateşten volkanın içerisinde olmaktan daha zor.
Çiğli'den kongre heyecanına milletvekilleri de ortak oldu. Alaaddin Yüksel blok listeleri eleştirdi.
Genel Başkanımız
Benim kentim İzmir'e geldi. Ben onun kenti Tunceli'ye gittim. Dersim'e gittim. Dersim'de divan başkanıydım. Orada en azından bu çarşaf mı blok mu diye hemen hemen 2-3 saat tartıştık. Blok liste uygulamasına dönüyoruz hep beraber. İzmir'de 3 Nisan'da İzmir Adliyesi'nde bu yüzyılın davası başlıyor. Bütün İzmir bu haksızlığa isyan eden herkes, Cumhuriyet Halk Partili olsun olmasın, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy versin vermesin, içinde vicdan kırıntısı olan, adalet duygusu olan herkes o gün orada olacak ve orada bir vicdan kalkanı, adalet kalkanı oluşturacağız.
Genel Başkan Yardımcısı Birgül Arman Güler, İzmir'in delege seçimleriyle her yıl örnek gösterildiğini söylerken İl Başkanı Tacettin Bayır, delegeyi yazmayı değil çizmeyi öğrendik diye konuştu.
Artık birbirini yakasından paçasından çekiştirmemeli. Artık çelme takmamalı. Artık onun önünü kesmemeli. Neden ben diye sorgulamalı. Benden daha iyi yapan birisi varsa onun önünü açabilmeli. Yüreklice, cesaretlice bu partiyi iktidar yapmak isteyen herkesin önünü açmak gerekiyor.
Bir diğer seçim heyecanı Karşıyaka'daydı. Mevcut ilçe başkanı Adnan Alabay'la belediye meclis üyesi Günsel Sağlam yarıştı. Günsel Sağlam salona girdiğinde sürprizle karşılaştı. Protokol koltukları dolunca arka sıralarda oturmak zorunda kalan Sağlam gözyaşlarını tutamadı. Kongreye Cevat Duran sözleri damgasını vurdu. Konuşmaların ardından seçime geçildi.
Ve işte bu kongrelerle ilgili son gelişmeleri, son dakika gelişmelerini muhabirimiz Tezcan Ekizler'den alacağız. Telefon hattımızda Tezcan, merhaba.
Evet Hakan Gönenç, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Tezcan, son durum nedir? Bize aktar bakalım.
Evet Hakan Gönenç, öncelikle bir sonuçla bilgi vermek istiyorum. Çiğil'deki sandıklar açıldı. Buna göre Başkan Metin Solak'ın desteklediği Nihat Gültekin 198 oy aldı. Karşısındaki rakip mevcut ilçe başkanı Ali Rıza Koçer ise 191 oy aldı. Cumhuriyet Halk Partisi Çiğli'nin yeni ilçe başkanı Başkan Solak'ın desteklediği Nihat Gültekin oldu. Çiğli'de bütün gün büyük bir heyecan ve gerginlik vardı. Özellikle oy atma zamanına geldiğimizde ve oyların açılması zamanımıza geldiğinde ama Çiğli'de gülen Nihat Gültekin oldu. Ardından iki başkan mesaj verdi. Nihat Gültekin ile Ali Rıza Koçer. İkimiz de Cumhuriyet Halk Partisi'yiz dediler. Metin Solak ise bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi Çiğli İlçe Örgütü'nde bütün sular duruldu dedi. Ardından Bir diğer seçim heyecanı sizin de söylediğiniz gibi Karşıyaka'da vardı.
Evet.
Karşıyaka'da oy verme işlemleri devam ediyor ama şunu söylememiz lazım. Karşıyaka'daki kongreye Başkan Cevat Durak'ın sözleri damgasını vurdu. Biliyorsunuz Başkan Durak mevcut ilçe başkanı Adnan Alabay'ın adaylık toplantısına gitmiş. Karşısındaki aday Günsel Sağlam'ın toplantısına gitmemişti. Bu konuyla ilgili Başkan Durak çok net mesajlar verdi. Örgüt daima belediye başkanı ve milletvekilinin arkasında olması lazım dedi. Benim kimseye verilemeyecek hesabım yok. Ben her zaman dik durdum dedi. Cevat'ın Durak'ın gündeminde AK Parti hükümeti de vardı. İstemekle İzmir alınmaz dedi Durak. İzmir zaten borçlu, hükümetten alacağı var dedi. Hakan Gönenç, Karşıyaka'da oy verme işlemleri devam ediyor ama şunu söyleyebiliriz. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir'deki kalesi Karşıyaka'da çok yoğun bir yarış var. Çünkü 71 tane il delegasyonu il kongresi oy kullanacak. Şu an itibariyle oy verme işlemleri yarıya gelmiş durumda. Çiğli'de bitti, Karşıyaka'da devam ediyor ama şunu söylememiz lazım Hakan Gönenç. Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim heyecanı yarın devam edecek. Yarın 12.30'da Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclisi'nde Grup Başkan Vekilleri seçimi var. İki aday var. Mevcut grup başkan vekili Hüseyin Mumcuoğlu ile Konak İl Genel Meclis Üyesi Mahmut Esat arasında bir yarış geçecek. Onu da takip edeceğiz.
Evet, teşekkür ediyoruz Tezcan. Kolay gelsin diyoruz. Evet sevgili izleyiciler, Çiğli'de 998 oyla ipi Nihat Gültekin şu anda göğüslemiş durumda. Karşıyaka'da ise daha oy verme işlemi devam ediyor. Ege Televizyonu'ndan son dakika olarak da ayrıntıları alabilirsiniz. Gece bülteninde eğer sonuç elimize ulaşırsa sizinle paylaşacağız. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu ve kurmayları 3 Nisan Salı sabahı başlayacak mahkemeye hazırlanıyor. Ancak avukatlar ve teknik ekip davaya odaklanırken Başkan Kocaoğlu belediyenin yayın organı Büyükşehir Dergisi'nden ilk kez bir yazıyla kişisel görüşlerini dile getirdi. Tamamı Başkan Kocaoğlu'nun kaleme aldığı İzmir Duruşu başlıklı o anlamlı yazının özetini size.